Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu dedektif oyununu açıyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Ben de ilk defa bunu açacağım. Arkadaşım da vardı. Bakalım nasıl güzel bir oyun çıkacak bize. Hadi hala açmak istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Hemen bir makasla açmaya başlıyorum. Şurada yanında bir kısım var. Oradan direkt açacağım. Evet, makas keskin olduğu için küçük üyeler bir büyüklerinden yardım isteyebilirler. Yani istesinler, iyi olacak. Oyunu merak ediyorum doğrusu. O beş üzeri içinmiş. Bakalım. Ay, durun, makas lazım. Birazcık şöyle keseyim. Onun sayesinde. Evet. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenin. Galiba yüzüncü abonede. Bu arada doğum günü partimi izlemeyen arkadaşlarımız vardır. Biliyorum. Onlar da izlesinler. Evet, hemen şimdi oyunumuzu açıyoruz. Vay canına. İlk defa böyle bir oyun görüyorum. Görmüyorum da değil ya, görmüştüm. Vay. Durun. Bir böyle bir tane zil çıktı. Acaba bu zil ne işe yarıyordu? Ben bu zili burada yapmaya çalışıyorum. Bir tane zil çıktı. Şimdi şurada bir kılavuz vermiş bize. Bu kılavuza bakıyoruz. Böyle şeyler çıkacak zannedersem. Şöyle videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Aynı şey burada da geçerli. Evet can kilolarım, <coughs> canlarım. Şimdi içinden ne çıktığına hemen öncelikle bakıyoruz. Şöyle birazcık kenara gide geçelim. İçinden bu çıktı. Bunu merak ettim. Açalım hemen. Şöyle. Sonra şu lastiği yapmıyorum. Sonra kullanırım diye. Evet, bakalım bu ne acaba? Vay canına, yalnız çok fena. Ee, ben anladım, biliyorum zaten oyunu. Ben daha önceden biliyordum. Arkadaşım da vardı Beril'de. Ee, bu şöyle bir oyun arkadaşlar. Mesela bir puan yazıyor mesela. Buradan bunu mesela burada bulmaya çalışıyorsunuz. İlk bulan zile basıyor. Sonra bir puanı oluyor. Böyle bir oyun. Şimdi zaten gördükçe daha iyi anlayacaksınızdır.
Hemen şurada mesela ben bir dizme örneği yapayım sizin için. Şöyle mesela bunu koyalım böyle. Sonra bunu koyalım. Fark etmez, fark etmez. Hepsinin çıkacağı bir şey hani yani hepsini şöyle yanı birazcık ittirelim. Hepsini böyle diziyorum teker teker. Hepsini dizmesem de olur ama maalesef oyunu anlatmak için hani dizmem gerekiyor. Oh, içinden bir lastiğimiz daha çıktı. Annem çok sevinecek. Lastiği anneme veriyorum. Şöyle koymaya devam ediyorum. Artık şuraya da şöyle Allah attım. Şuraya da attım. Şuraya da attım. Şöyle. Hepsini işte bu şekilde dizdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi mesela şuradan oyuncağımızın şeyini alalım. Kartlarını. Bir saniye. Evet. Kaç puana kadar gibi var onu da merak ettim bu arada. Şöyle şunu göstereyim. Mesela karıştırıyorum, atıyorum. Şöyle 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 şöyle. Mesela şunu çektim. üç puan. Bakalım hemen iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik, beş kişilik bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani sınırsız galiba. Hemen bu geldi. Mesela üç puan. Öncelikle kilidi buluyoruz. İlk bulan zile basıyor. Ortaya da zilimizi koyuyoruz. Şöyle. Mesela ne var burada? Bir canavar var. Hemen canavarı bulmaya çalışıyorum. Bu ters bir şekilde de olabilir. Bilmiyorum artık. Buldum buldum şurada. Bakın. Durun. Bakın şurada gördünüz mü? Bakın. Yeşil bir canavar var hemen şurada. Evet. O yeşil canavarı bulduk. Şimdi bir tane daha vardı. Nerede kartımız? Burada. Hemen yıldızı bulalım. Yıldız da zaten hemen şöyle ön kısta, kısımda. Şimdi bir de kilidi bulacağız ama kilitte dikkat etmemiz lazım. Bu arada hepsine dikkat edeceğiz. Burada dikkat oyunu zaten bu. Hemen burada bir tane kilit var. Ama kapalı, açık demiyor yani. Öyle şeylere de çok dikkat vermemiz gerekiyor. Zaten dikkat oyunu bu. Mesela bakın burada bir tane kilit görüyorsunuz. Evet, şurada bir kilit görüyorsunuz ama açık. Bakın buradaki ne? Kapalı. Yalnız kış. <laughs> Ama acayip sıcak, yanıyorum şu an. Bir de boğazlı giydim. <coughs> Nefessiz kaldım. Evet, devam ediyorum. Hemen şurada arıyorum ben kilidi bu arada. Siz de arıyor musunuz? Hadi bakalım. Ben buldum fakat o değil. <laughs> Kilit buluyorum hep fakat hiçbir çıkmıyor. Niyeyse. Hemen arıyorum. Ters de olabilir. Ters de olabilir. Ona da çok dikkat edin.
Ay. Buldum buldum buldum. Siz göremediniz ama ben buldum. Bakın şurada tamı tamına görüyor musunuz? Şurada bir kilit var. İşte o kilit bu kilit. Hemen bakalım, bir de o muymuş, sağlamasını da yapalım. Evet o. Hemen tin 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 zile basıyorsunuz ve işte bulduk. Sonra hani hangi arkadaşınız bulduysa ya da hangi aile üyeniz bulduysa hemen o kartı size oluyor ve üç puan kazanmış oluyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olun lütfen. Abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer bunun gibi videolar isterseniz ben çekebilirim. Yani yeni kutu oyunu bulabileceğimi zannetmiyorum. Ama e, kutu hani bir yerden bulabilirim. Bizim bayağı kutu oyunumuz var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşürüz. Like atın. Bay bay.